Başarılar dilerim, kolay gelsin. Sayın Genel Başkanım,
Aziz milletim, dün akşam Gazze'den gelen bir haberle sarsıldık. Yaşadığı terör saldırısından sonra teröre karşı savaş iddiasıyla yola çıkan İsrail'in sivilleri bile hedef alabilen gaddarlığı, dün gece Gazze'de bir hastaneyi bile bombalay- bombalayacak kadar alçalmış ve terörizme dönüşmüştür. Evet, değerli dava arkadaşlarım, bunun adı düpedüz terördür. Çünkü devletler hastane bombalamaz. Devletler sivilleri hedef almaz. Dün gece tüm insani değerleri hiçe sayan, artık alçak bir mezalime dönüşen bu eylemler teröre karşı savaş değil, bizzat Netanyahu terörüdür. Dün gece yaşananlar tarihi bir ibret vesikasıdır. Dün gece yaşananlar bin dokuz yüz otuz sekiz yılı Almanya'sında yaşayan Yahudilerin bir soğuk Kasım akşamı yaşadıklarının günümüzdeki göstergesidir. Gölgesidir, göstergesidir. Hitler canisinin Kristal Gece komplosunun mağduru olan bir halkın lideri bugün çıkmış yeni bir Kristal Gece'nin faili olmuştur. Önce çıktılar, hastaneyi Hamas bombaladı, biz yapmadık dediler. Kimse bu yalana inanmayınca bu sefer de İslami Cihat Örgütü'nün attığı füze yolunu şaşırdı diyecek kadar alçaldılar. Bu saatten sonra katil Netanyahu için söylenecek hiçbir söz kalmamıştır. O yirmi birinci yüzyılın yeni Hitler'idir. Holocaust'u yaşamış bir halkın yüz karasıdır. Zaman farklı, zihniyet aynı zihniyettir ve derhal yargılanmalıdır. Bölgemiz ve yirmi birinci yüzyılın dünyası bu katı, katıksız barbarlığa daha fazla sessiz kalamaz. Medeni değerleri savunduğunu iddia eden her ülke, her uluslararası örgüt, her insan bu vahşete karşı tutum almalıdır. Yoksa savunduğunu iddia ettiği değerleri inkar etmiş olur.
Dün Hitler'in Çekoslovakya'yı işgaline ses çıkarmayan Rusya, Fransa ve İngiltere yönetimleri nasıl ki halklarının acı bedeller ödemesine sebep oldularsa, bugün de bu zıvanadan çıkmış faşiste dur diyemeyen bir dünya yeni ve ağır bedeller ödeyecektir. O nedenle buradan tüm dünyaya bir çağrıda bulunuyorum. Kafaları kuma gömmenin zamanı artık geçmiştir. İçinde Filistinlileri barındırmayan demokrasi ahkamları üzerinden mağduriyet üretme çabalarının vadesi artık dolmuştur. Dünkü büyük soykırımın acıları üzerinden bugünün terörünü aklama ikiyüzlülüğü de artık bayatlamıştır. Vakit artık çok geç olmadan bu gidişata dur deme vaktidir. Vakit artık sağduyu ve vicdanı hakim kılma vaktidir. Vakit artık vahşete son verip adaletin ve hukukun önünü açma vaktidir. Yaşananlar dünya kamuoyu için bir büyük sınavdır. Ya bu acılardan ders alıp yaraları saracağız ya da Orta Doğu'nun bir acı ve gözyaşı coğrafyası kalmasına göz yumacağız. Ya vicdanda ve adalette birleşeceğiz ya da bir daha birleşmemek üzere nefretle ayrışacağız. Ya bu sınavı geçip insani değerleri dünyada hakim kılacağız ya da sınıfta kalıp zulmün hüküm sürdüğü yeni bir dünyaya boyun eğeceğiz. Allah'a emanet olun. Başkanım görüşürüz, sağ olun.
Sayın Genel Başkanımıza hitapları için çok teşekkür ediyor. Grup toplantımızı kapatıyorum.